Önemli bir İYİ Parti kurucusu, önemli bir bürokrat ve bankacı diyor ki İYİ Parti'ye kayıt dışı alınan paralar ve kayıp paralar Lyon'da bir bankada, bir banka hesabında bulunuyor.
İYİ Parti'deki bitmek bilmeyen kaos siyaset gündemini meşgul ederken Tele1 Genel Yayın Yönetmeni Merdan Yanardağ 18 dakika programında önemli açıklamalarda bulundu.
Eğer bize sorarsanız bunu hangi yöneticinin söylediğinde ben açıklayacağım. Kendisinin iznini de alarak açıklayacağım.
Yanardağ, İYİ Parti'nin kurucularından olan bir kişinin partideki kayıp olduğu söylenen paraların Fransa Lyon'daki bir banka hesabında tutulduğunu söylediğini açıkladı.
Lyon'da bir banka hesabında bir takım kayıt dışı paraların bulunduğunu, Türkiye'den kaçırıldığını iddia ediyor. İYİ Parti bunlarla uğraşan ama bunun üstünü bir parça örtmek için bizim gibi bağımsız medya kuruluşlarını ve gazetecileri susturmak amacıyla da onlara tehdit savuran, hakaret etmeye çalışan, trollerle yarışırcasına bizi sağa sola ihbar etmekle susturabileceklerini zannediyorlar.
Bilindiği üzere İYİ Parti'nin kasasındaki kayıp 132 milyon lira iddiaları kamuoyunda tartışma konusu olmuştu.
Ben bu partinin mali işler başkanıyım. Senden bana para gelmedi. Oradan partinin kasasına ya da bana para gelmedi.
Peş peşe istifaların ve büyük bir krizin yaşandığı partide Genel Başkan Meral Akşener skandal iddialara yanıt vermekten kaçınırken bu iddiaları haberleştiren gazetecileri hedef almıştı.
İYİ Parti'den adaleti ihraç ettiler, inancı ihraç ettiler. İYİ Parti'den cesareti ihraç ettiler.